Dalaman AVM nasılsınız? Güzel mi? Oylar zafere, sığınmacılar vatanlarına. Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dalaman'da zafer zamanı inşallah. Belediye başkanı yapıyor muyuz? Evet. Çok değerli Dalamanlılar, ülkemiz ne yazık ki 12 seneden beri sessiz bir istila altında. Bu 12 sene içerisinde 13 milyondan daha fazla insan bu ülkeye geldi. Bunların 5 milyonu kayıtlı Suriyeli, 2 milyonu kayıtsız Suriyeli 7 milyon. 2 milyona yakın Afgan geldi, 9 milyon. 2 milyon Afrika'nın 35 değişik ülkesinden insan geldi, 11 milyon. Ve 2 milyon Rusya'dan, Ukrayna'dan, Libya'dan, İran'dan, Irak'tan ve dünyanın değişik ülkelerinden gelen insanlarla sayı 13 milyonu geçti. Her gün sınırlarımızdan 1000 ile 1250 insan geçiyor arkadaşlar. Bu çok büyük bir sayı. Bunlar kaçak giriyorlar. Ve yılda bu da 400 bin ediyor. İçeride olanların da çok büyük bir doğum hızı var. Türklerde doğum 1.7, Suriyelilerde 5.3, 3 katı. Eğer bugün ülkemizde yaşayan 7 milyon Suriyeli vatanlarına geri dönmezse, çok değil, 16 yıl sonra 2040 yılında bu ülkede yaşayacak Suriyeli sayısı 21 milyon olacak. Hesaplayın.
Şimdi meselemiz ilçe meselesi değil, il meselesi değil. Meselemiz vatan meselesi. Hepiniz çocuklarınıza karşı, torunlarınıza karşı bir sorumluluk taşıyorsunuz. Babalarınızdan ve dedelerinizden aldığınız Muğla'yı, Dalaman'ı çocuklarınıza ve torunlarınıza mı vereceksiniz? Yoksa babalarınızın ve dedelerinizin size Türkiye olarak verdiği toprakları Göçmenistan olarak çocuklarınıza devir mi edeceksiniz? Eğer diyorsanız ki Türkiye Göçmenistan olmasın, eğer diyorsanız ki Muğla Göçmenistan olmasın, Dalaman Göçmenistan olmasın, o zaman oylarınızı Zafer Partisi'ne bekliyorum. Şimdi sokakta bazı arkadaşlarla karşılaşıyoruz. Diyor ki sizin bu sığınmacılarla, kaçaklarla ilgili görüşlerinizi çok beğeniyorum Sayın Genel Başkan. Çok doğru söylüyorsunuz. Ben de diyorum ki peki sağ ol, ben de aynı şekilde düşündüğün için sen de tehlikeyi görüyorsun. Peki Zafer Partisi'ne vereceksin değil mi oyunu diyor. Duruyor. Tam karar veremedim diyor. Belki başka partiye veririm. O zaman diyorum sakın sığınmacılardan ve kaçaklardan rahatsız olduğunu söyleme. Çünkü Zafer Partisi'ne verilmeyen her oy sığınmacı ve kaçakların Türkiye'de kalması için dolaylı bir onaydır. Eğer sığınmacıların, kaçakların vatanlarına dönmesini istiyorsan oy vereceğin tek parti var, o da Zafer Partisi. Yoksa ülkenin işgal edilmesine, ülkenin Göçmenistan olmasına, Dalaman'ın Göçmenistan olmasına izin ve onay vermiş olursun. Eğer bu izni vermek istemiyorsan, ülkem Göçmenistan olmasın diyorsan, oylar Zafer'e verilecek. Üstelik her biriniz şu ana kadar cebinizden sığınmacılar için 2000 dolar harcadınız. Haberiniz yok. Ama bakın, burada ileride eczaneyi gördüm. Eczaneye gidin, aspirin isteyin. Eğer 3 lira eksik çıksın aspirin alamazsınız. Sığınmacı gidiyor, sizin 3 lira eksik alamadığınız aspirini bedava alıyor. Parasını siz veriyorsunuz. Doğru mu?
Daha ne kadar vermek istiyorsunuz? Evet. Daha ne kadar vermek istiyorsunuz? Siz hastaneye gidin. Paranız yoksa ameliyat olamazsınız. Sığınmacı gidiyor, bedava oluyor. Parasını siz veriyorsunuz. Daha ne kadar vermek istiyorsunuz? İçinizden üçüncü çocuğa sahip olduktan sonra devletten yardım alan var mı? Yok. Sığınmacı üçüncü çocuktan sonra devlet yardımı alıyor. Sizin paranızla. Toplam para her Türk vatandaşının cebinden çıkan arkadaşlar 2000 dolar. Bugünün parasıyla 62-63 bin lira. Hepiniz yüzme biliyorsunuz. Peki şimdi size bir soru daha. Bacaklarınıza 10'ar kilo demir bağlasam en iyi yüzücü yüzebilir mi? Yüzemez. Evet. Türkiye'de 13 milyon sığınmacı bacaklarına bağlı bir şekilde yüzemiyor. Onun için bu insanlar gitmeden yılda bunlara harcadığımız 11 milyar dolar cebimizde kalmadan ekonomik krizi de aşamayız. Daha büyük krizlerle ve meselelerle de Allah korusun karşı karşıya geliriz. Onun için sevgili Dalamanlılar, sevgili Muğlalılar, sevgili Türk kardeşlerim, hepinizden destek istiyorum. Hepinizden zafere destek istiyorum. Bir amca var orada bak arkada, o alkışlamadı. Sen kalsınlar mı diyorsun amca? Efendim? Bizden mi? Peki. Tamam. Peki senin de oyunu istiyorum bak. Peki sağ olsun. Evet şimdi değerli kardeşime veriyorum. O da size Dalaman'da neler yapacağımı söyleyecek. Ama ben Bahadır söylemeden önce yapacağı üç şeyi söyleyeyim. Bir, seçildiği gün itibariyle 1 Nisan sabahı Dalaman Belediyesi'nin kasasından sığınmacılara, kaçaklara ayrılan parayı Türk halkının hesabına geçirecek. Sıfır ödeme bundan sonra. İki, ne kadar ruhsatsız sığınmacılara ait iş yeri varsa kapatacak. Burada Türk esnaf iş yapar kardeşim. Tamam. Evet. Ve üç, sizler Dalamanlılar belediye hizmeti için 1 lira veriyorsanız buraya gelen kaçak sığınmacı 3 lira verecek. Yani Dalaman'ı cazibe merkezi olmaktan sığınmacılar, kaçaklar için çıkaracağız.
Ayrıca benim dışımda hiç kimse konuşmuyor. Sığınmacılardan bahsetmiyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Bir mesele daha var Türkiye'nin başında bir bela. Uyuşturucu belası. Uyuşturucu korkunç yayılıyor. Gençliğimizi elimizden almak istiyorlar. Onun için Zafer Partisi belediyeleri uyuşturucuyla da mücadele edecek. Bahadır Başkan her yerde spor tesisleri yapacak. Atanamayan öğretmen kardeşlerimizi oralarda işe başlatacak. Spor kulüplerinde gençlikle uyuşturucu arasına bir barikat öreceğiz sporda. Sonra bütün belediye zabıtaları uyuşturucuya karşı istihbarat eğitimi alacak ve derhal emniyete, Dalaman Emniyetine uyuşturucuyla, ticaretiyle ilgili gördükleri her şeyi bildirecekler. Dalaman'dan uyuşturucuyu sileceğiz yani. Evet, Bahadır Başkan, şimdi sıra sende, buyur.
Sağ olun başkanım. Sevgili Dalaman halkı ve değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizde siyasetin tıkandığı noktada, herkesin siyasete küstüğü zamanda bütün umutları yeşerten Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'a sonsuz teşekkürler. İlçemizdeki sorunlara son verme zamanı geldi. Dalaman'ımızın tüm sorunlarını biliyoruz ve çözmeye hazırız. Dalaman, tarım, turizm, kültürel ve sosyal alanlarda hak ettiği değere ulaşacak. Söz veriyoruz. Dalaman'ımızda ranta ve talana izin vermeyeceğiz. Geldiğimiz noktada cesur ve kararlıyız. Biz buraya taviz vermek için değil, değişim için geliyoruz. Her kesimin sesine kulak verecek, her görüşe saygı duyacak ve ortak akılla hareket edeceğiz. Bunları başarabilmemiz için sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Bu yolda bize güvenen herkese teşekkür ediyor, birlikte güçlü bir Dalaman için çalışacağımızı belirtmek istiyoruz. Dalaman zafer için hazır. Sizlere inanıyoruz. Güç sizde, zafer bizimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.
Evet, şimdi sözü Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı adayımıza veriyorum. Ünal Başkan'a veriyorum. Ünal Yiğit'e. Ünal Başkan için de sizden destek bekliyorum arkadaşlar.
Sevgili Dalamanlılar, ben 35 yıldır Muğla'yı karış karış gezen bir arkadaşınızım, kardeşinizim. Mesleğim harita ve kadastro mühendisliği üzerine. Bu tek cadde büyük şehrimizin bize yaptığı, Dalamanlara yaptığı en büyük zulümdür. Bu tek yön uygulamasına ilk olarak son vereceğiz. Çift yönlü trafik haline getireceğiz burayı. Ve Dalaman'ımızın imar planı ile ilgili sorunları varmış. Halk imarı yapacağız biz arkadaşlar. Rant imarı yapmayacağız. İkincisi de tarımsal üretim olaraktan Muğla, Dalaman ilçemizin çok büyük katkısı var ülke ekonomisine. Üreticimizin tarlasında kalan tarımsal ürünleri çiftçimize zarar ettirmeden, Büyükşehir Belediye'mizi de zarar ettirmeden alarak 100. yıl Cumhuriyet tanzim satışlarını kuraraktan bunları vatandaşımıza ucuza verdireceğiz. Hiçbiriniz tarlada kalmayacak arkadaşlar. Ben sözü Sayın Genel Başkanıma vererekten hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, sevgili Dalamanlılar, Bahadır kardeşimizi size emanet ediyorum. Zaferi size emanet ediyorum. İnşallah 31 Mart'ta sandıklar açıldığında bütün Türkiye'de olduğu gibi Dalaman'da da Zafer Partisi büyük bir zafere imza atacak. Bu zafer bizim değil, bu zafer Türk milletinin zaferi olacak. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Sayın Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadı. Kendisini seçim ofisimizin açılışını yapmak üzere, kurdele kesmek üzere ofisimize davet ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrar teşekkürler.
Basını buraya alabiliriz. Basın öbür tarafa geçin. Basını buraya alabiliriz. Basın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet. Hadi buyurun geçelim. Evet. Kim çekiyor arkadaşlar?
Çektik hocam.
Çektiniz mi? Adın ne? Berke. Berke'ye çok teşekkür ediyorum bu güzel tespihler için. Evet. Evet. Berke bundan bunu çekerken ne diyeyim? Tespihleri çekerken Türkiye'nin iyiliğini diyeceğim. Sağ ol canım benim.
Bizi de göndermezsiniz ya.
Yok ya kardeşim, sen öz öz Türksün ya.
Siz bizdensiniz canım.
Sen öz öz.
Gel sen bak, gel sen. Sen kim var? Sen yap. Sen yap sen.
Çocuklar çabuk çabuk.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler arkadaşlar. Gel.
Evet.